Evet, Medyatik Boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi bugün de sarımsak ve limon kürü yapıyoruz. Kavanozlarımız burada. Böyle bir litrelik şişelere koyuyoruz. Alüminyum folyoyla sarıyoruz. Ve kırk gün bekleyecek. Her şişeye yirmi diş koyuyoruz. Orta büyüklükte. Ve hasta olmuyoruz. Evet, sarımsaklarımızı görüldüğü gibi bu şekilde dövüyoruz. yirmi diş sarımsağımızı bir litre limon suyu, sade limon suyuna koyuyoruz. Yaklaşık altı kilodan bir litre limon suyu çıkıyor. Ona göre kendinize hazırlayın. Koronanın aşılarından korunun. Korona aşıları mikrop saçıyor. Evet, görülmüş olduğu gibi bugün de lahana turşumuzu kuracağız. Lahanalarımız burada. İçine ayrıca brokoli ve karnabahar da ilave edeceğim. Bir değişiklik olsun diye. Bakalım nasıl olacak. Patlıcanlı, brokolili, lahanalı turşumuzu da kurduk. İçinde havucumuz da var görüldüğü gibi. Gayet süper oldu. İnşallah afiyetle yemek nasip olur. Bakalım kimlere nasip olur. Çeri domates ve normal domates turşularımızın yanına koyduk bu turşumuzu da. Bakalım kimlere nasip olacak kışın yemek. Ömrümüz yetecek de biz de yiyecek miyiz acaba? Şimdi kuruyoruz ama ya nasip ya Allah diyelim. Koymadık vallahi, ne bulduysak yaptık. Bu yavrular lahana turşusu. Bunun içerisine patlıcan dahi koyduk. Bakalım nasıl olacak. Patlıcanın suyu biraz az mı geldi? Ne oldu? Biraz ilave mi etsek, ne yapsak? Domates turşularımız içerisine kırmızı pancar koyduğumuz için böyle kırmızı oluyor. Kırmızılığı veriyor. O da ayrı D vitamini deposu.